Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün sizlerle Audi R S üç iki bin yirmi sedan kasa aracımızla büyük bir yükleme yaptık. Toplamda dört yüz beş kilometre hıza ulaşabilen bir araç, tam bir drag aracı yaptık. Birazcık görüntümüzden ödün vermemeye çalıştık. Hani jantlarımız, lastiklerimiz daha kötü bir görüntü vererek daha yüksek hıza ulaşabilirdik. Ama en güzel görüntüyle en yüksek hızı yapmaya çalıştık. Şimdi öncelikle sizlere hemen hazır ayarlarımı göstermek istiyorum. Size özel yükseltmeyi ayarlar kendime ait. Burada hemen motor, hemen pistonlarımız bu şekilde en alttakini kurduk. Arabamızın çekiş kuvveti orijinal, ellemedik. Piston motorun içine girdiğimiz zaman ikinci seçeneğimiz yarış tipi olan yarış tipi ateşleme swap, yarış tipi valfimiz kurulu, silindir hacmimiz yarış motor bloğu, turbomuz ise yarış tipi turbomuz kurulu. Burası bu şekilde arkadaşlar. Frenlerimizde yarış tipi frenlerimiz kurulu, orijinal değil. Hepsini aldım, denedim. En iyisi rally helezon yayı ve amortisörleri olan. Yarış tipi ön viraj demirleri kurulu. Bu da aynı şekilde yarış tipi arka viraj demirleri kurulu. Şasi kafesi kurdum ben. Kurmasanız ne olur? Ben kurdum. Daha hafif olsun. Burada da yarış tipi ağırlık azaltmamız kurulu. Burası bu şekilde. Güç aktarımımız, debriyajımız, yarış tipi debriyajımız. Şanzımanımız, e, yarış tipi şanzıman kurulu. Şaftımız yarış tipi kurulu. Diferansiyelimiz rally, şey, bu da yarış tipi rally kafam. Jantlarımızda oynama yaparak, bunları kullanmayarak ben offset verdim, büyüttüm falan filan, jantları değiştirdim. Bunları yaparak daha yüksek hıza ulaşabilirsiniz. Denemedim. Tamponlarımızda Forza'nınki kurulu, spoilerımız takılı, orijinal değil.
Burası bu kadar arkadaşlar. Sonra özel ayarlara geldiğimizde ise lastiklerimiz bir barda, ikisi de ön arka. Vitesimiz yedi vites, dört on, üç elli, bir doksan, bir otuz, doksan, sıfır doksan, sıfır yetmiş, sıfır elli beş, sıfır elli beş diye gidiyor. Hizalamamız e, kavis hepsi sıfır. En alttaki ön kasterimiz artı yedide. Viraj demirlerimiz hepsi en sonda birde. Elevasyon yaylarımız yüz altı nokta beşe otuz bir ön arka. E, on sekize on sekiz. Biri en sağa biri en sola çekiyoruz. Amortisörlerimiz on dörde on dört, iki buçuk, iki buçuk. Aero doksan yedi yüz on iki ön arka. Fren bu, e, frenimiz yüzde elli, yüzde yüz basınç. Diferansiyelimiz yüzde yüz, yüzde sıfır, yüzde yüz. Merkez yüzde yetmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde aracımızı ayarladık. Haydi şimdi teste geçelim. Hemen şuradan bir otoban bulalım kendimize ve oraya gidelim. Araba ön kaldırıyor maşallah. Böyle köprüye çıkalım. Otobana, otobanımıza geldik. Şimdi arabamızın toplam kaç kilometre hıza ulaştığını göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırsanız top speedimize başlıyoruz. Üçüncü vites iki yüz altıyı gördü. dört iki yüz doksan dokuz. beş üç yüz yetmiş dokuz üç yüz seksen üç seksen beş altı. Evet, yolumuz bitti.
That's the start gate to a trail race. Now you have to hit the finish gate. Go, go, go! Hey, we were blazing trails here. You'll have to go back to the start gate if you want to run it again.
Oy. Evet, aracımız şu an mükemmel bir his ve hızlanma verdi bana. üç yüz doksan bir altıncı vites. dört yüze ulaşmamıza çok az kaldı. Şimdi dört yüze ulaşmak üzereyiz. altıncı viteste dört yüz birimizi gördük. dört yüz yedi, dört yüz sekize kadar gördüm arkadaşlar. Audi R S üç aracımızla.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videonun konseptini beğendiyseniz, böyle araçların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet.